Şimdi efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı bildiğiniz üzere 8. olan kongresinde konuştu ve ekonomiye dair ise yeni dönüşümün önlemleri devreye alacaklarını söyledi. Vergide azdan az, çok kazanandan da çok alacağını ifade etti ve enflasyonun düşüşünün devam edeceğini öngördü. Hemen arkasından Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı bir açıklama yaptı. O da kapsayıcı dengeli büyümeyi hedeflediğini, uyguladıkları programın da finansal istikrarı, maliye disiplini sürdürülebilir bir cari açıkla yüksek kapsayıcı ve dengeli büyümeyi hedeflediklerini söyledi. Hemen akabinde Cevdet Yılmaz da açıklamalar yaptı. Burada da yine enflasyon Mayıs'ta en yükseğe çıkmıştı. 75'ler civarı, yılı 44 ile bitirdik. Bu senenin sonuna geldiğimizde artık 20'li rakamları göreceğiz diye açıklamaları var. Şimdi efendim bu açıklamalar yönünde piyasalara etkisi ne olur ve açıklamalarla ilgili özellikle az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alımı kamudaki o gelirleri artırma yönünde yapmış olduğu hamleler için neler söylersiniz?
Şimdi Serpil Hanım şöyle, önce bir 2025 orta vadeli plana gidelim. 2025'teki orta vadeli planda toplam bütçenin yaklaşık %88.60'ı toplanan vergilerden oluşuyor. Bu vergilerin toplam tutarı da 12.6 trilyon lira. Bu 2025 TBMM'ye geldiği zaman toplam artış yanlış hatırlamıyorsam 46'lar falan civarındaydı bir önceki seneye göre. Bu %50'lere çekilerek revize edildi ve bütçe meclisten geçti. Yani toplam gelir, toplam bütçedeki bizim bütçe kaynaklarımızı oluşturan kısmın ağırlıklı kısmı %90'a yakın kısmı vergiler. Şimdi bu vergileri incelediğimiz zaman ikiye ayırmak lazım. Bunlardan bir kısmı kurumlardan alınan, bir kısmı gelir vergisi. Gelir vergisine baktığımız zaman %63, kurumlar vergisine baktığımız zaman da 37. Bir de dolaylı ve dolaysız vergilere baktığımız zaman da tam bu da bunun tersi. Yani dolaylı vergilerden biz %65 alıyoruz, dolaysız vergilerden 35 alıyoruz. Bu ne demek? Önce onu açıklayayım. Birincisi biz gelirlerin büyük bir kısmını çalışandan alıyoruz. Yani kurumlar vergisi o rakam içerisinde çok daha az. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade etmiş olduğu şey bu. Dolayısıyla vergilerin de büyük bir kısmı dolaylı vergilerden. Nedir dolaylı vergiler? İşte KDV, ÖTV, özel etkileşim vergisi, harçlar gibi. Şimdi düşünün ki siz 100 bin lira veya 50 bin lira maaş alan bir insanla bir ticaret erbabı alalım, örnek alalım. O dedim ki 500 bin lira kazansın. Her ikisi de aynı harcı ödüyor.
Ya da her ikisi de içtiği sigaradan aynı tüketim vergisine aynı KDV'yi ödüyor. Şimdi burada az kazanılan az, çok kazanılan çok dediğin zaman burada demek ki radikal anlamda bir takım değişikliklerin olması. Zaten biliyorsunuz siyasetçilerin de en büyük tartışma konusu olan şey daha çok ücretler üzerinden alınan vergilerin, yani gelir vergilerinin adaletsiz olduğu, dolayısıyla bunun tabana yaygın olması gerektiği, üstüne de bunun dolaylı vergilerle de bunun daha sert bir şekilde alındığı ve piyasadaki bu gayri safi milli hasılanın hem eşit dağılımını bozduğu hem de insanlarda bunun bir huzursuzluk, bir mutsuzluk, dolayısıyla bir gelir dağılımı adaletsizliği yarattığı yönündeydi. Sanıyorum bu alanda hem maliyenin hem de Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi ciddi bir düzenlemenin, yeni bir kaynak yaratımının ve etkin denetimin gündeme geleceğini anlıyoruz. Bu çok önemli. Çünkü dediğim gibi asıl olan şey kişi başı milli gelir değil, kişi başı milli gelirin eşit dağılımı. Yoksa hani rakama böldüğün zaman rakam yüksek çıkabilir ama o rakamın belli bir yüksek bir kısmını çok daha az bir kesim, düşük bir kısmını da çok daha yüksek bir kesim alıyorsa çok adaletli olmayacaktır. Sanıyorum bu az alandan, az kazanandan az, çok kazanandan çok alınması verginin Cumhurbaşkanımız burada Maliye Bakanlığı aracılığıyla ciddi bir denetim, ciddi bir düzenlemeye gideceği yolunda bir beklentim var açıkçası.